Yeni bir Silksong haber videosuna daha hoş geldiniz. Haberlerden önce ufak bir tepki.
Bu arada.
Aa, Silksong. Silksong
Kanka kullandığım dediğin şey aksesuar Abi.
Aa, lan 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 abi.
Lan oha, direkt main event.
Ya beyler siz her gördüğünüz Silksong trailer'ı <laughs> Oha falan mı yapacaksınız abi?
Abi, a abi bir daha Silksong.
<laughs> Oha beyler Silksong.
Abi Silksong. Aa, lan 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 lan
Geldi abi geldi.
Oha, Silksong görüntüsü.
lan oğlum lan.
Kanka gözümü kapadım, gözümü kapadım. Ne zaman açıyorum?
Ee, aa bugün bir daha göstereceğiz mi? See mi bir şey dedi.
Silksong için bir tane daha trailer yapacaklar, bir bekleyin.
Ve yapmadılar.
Ama oha ya! Oha!
Evet, az önce izledikleriniz on kişinin Silksong'un yeni görüntüsüne verdiği anlık tepkilerdi. Hemen araya giriyorum. Silksong ile alakalı haber içerikleri üretiyorum ve oyun çıktığı gibi de videolarını yapacağım. O yüzden abone ol. Neyse, videoya devam. Silksong çok yakında çıkacak çünkü Silksong'un yapımcısı Team Cherry'nin pazarlama müdürü bunu doğruladı. Ama bir dakika, hemen geriye dönelim. Xbox Showcase'te yeni Xbox taşınabilir el konsolu tanıtıldı ve Silksong'un bu konsol için ana pazarlama ürünü olduğu anlaşıldı. Ayrıca Silksong'dan bizlere dört yeni görüntü de gösterildi. Görüntülere başlamadan önce Silksong'un elli iki başarımı ile birlikte çıkışını yapacağını söyleyebilirim. Umarım bu başarımlar zorlayıcıdır. İlk olarak Hornet'in etrafta koşuşturup büyük bir sıçrama yaptığını görüyoruz. İkinci olarak Hornet'in karıncaya benzeyen yeni böceklerle savaştığını görüyoruz. Üçüncü olarak Hornet'in yeni saat kulesi bölümünde parkur yaptığını görüyoruz. Ve son olarak Hornet'in yeni yosun böcekleri ve kasklı yeni düşmanlarla bir tür arenada olduğunu görüyoruz. Görüntülerle beraber her sol üst kısma baktığımızda bir şeylerin değiştiğini görüyoruz. Üç farklı görüntümüz arasından ilk görüntüde Hornet'in canlarından birinin kur kafatası şeklinde olduğunu görüyoruz. Bu büyük ihtimalle bir eşyanın veya charm'ın bizlere vermiş olduğu bir özellik. Onun dışında her üç görüntüde de can barlarının arka planlarının birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Görüntülerde gözüken eşyalara baktığımızda da bazı eşyalar zamanla dolup tekrar kullanılabiliyorken bazıları da büyük ihtimalle bizlere ekstra bir özellik veriyor. Ayrıca Silksong'un bu yılbaşı tatilinde yeni el konsolu piyasaya sürüldüğünde mevcut olacağını da söylediler. Yani bu demek oluyor ki Silksong en geç Aralık ayında bizlerle buluşacak.